Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün L G S Matematik Ön Hazırlık dersimizin ikincisiyle birlikteyiz. Bugün konumuz tamsayılar. Tam sayıların özellikleri, işlemleri ve problemlerinden bahsedeceğim. Çok önemli bir konu sevgili gençler. Birçoğunuz bu konuları sekize geldiğiniz için artık biliyorsunuz ama en azından kendinizi ölçmek adına fazla uzatmadan hızlıca bir tekrar yapacağız. Derse başlamadan önce ilk olarak serinin hem devamını hem de dönem içinde hazırlayacağımız diğer ders videolarını kaçırmamak için aşağıdan abone olup bildirimlerinizi açabilir. Ayrıca bu konu hakkındaki konu isteklerinizi ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Evet, tek sayfada bütün temel konuların tekrarını yapacağız sevgili gençler. Öncelikle tam sayı neydi? Tam sayı normalde biz sayılarda sıfır, bir, iki, üç gibi doğal sayıları biliyorduk. İşin içine negatifler girdiğinde bu virgülsüz yani tam olan sayılara tam sayı diyoruz. Hem negatifleri hem pozitifleri olabiliyordu. Bunlarda mutlak değer kavramı vardı. Mutlak değer içerideki sayı negatif olsa da pozitifti. İçerideki sayı pozitif olsa dışarıya pozitif olarak çıkıyordu. Eğer bunları sıralamak isterseniz her zaman pozitifler sıfırdan büyük oluyordu. Negatif de onlardan küçük oluyordu. Mesela size deseydi ki bu sayıları sırala. Eksi üç, beş, sıfır, mutlak eksi iki ve dördü sırala dediğinde, şu sonuncuyu sileyim. Sırala dediğinde ne yapacaksın? Büyükten küçüğe derse önce pozitifleri alacaksın. Bak beş pozitiftir, dört pozitiftir. Bir de eksi iki mutlak değer içinde olduğu için bu da pozitiftir. Sonra kim büyük? beş büyüktür. dört büyüktür. Sonra mutlak eksi iki büyüktür. Sonra sıfır, en küçüğü eksi üçtür diyoruz. Tamam. Ne olduğunu hatırladık. Mutlak değer ve sıralamadan kısaca bahsettik. Gelelim toplama işlemine. Toplama işlemi yaparken biz daha çok pratik olarak savaşma yöntemini kullanıyoruz. Artılarla eksiler savaşıyor. Kim fazlaysa sonucu o veriyor. Burada sorular iki farklı şekilde geliyor. Bir, parantezsizler. Bunlar kolay. Bak, bağımsız olarak düşünüyorsun. Bunlar beş kişi eksiler. Artılar altı kişi, kim kazanır? Artılar bir farkla. Eksiler beş kişi, eksiler üç kişi. Bir araya toplanırlar, sekiz kişi olurlar. Savaşmazlar, aynı takımdalar çünkü. Mesela burada bu artıdır, bu eksidir, bu eksidir. Bu eksiler bir araya gelirler, sekiz kişi olurlar. Bu artı beş, kim kazanır? Eksiler üç farkla kazanırlar. Olay bu. Peki parantez varsa ne yapacağız hocam? Parantez varsa da olayınız çok basit. Parantezleri kaldırıyorsunuz. Bak şimdi bu eksi beş parantezi kaldırdım. Direkt yazdım. Buradaki parantezi kaldırsam ne olur? Bak artı eksi kafa kafaya gelir. Artı eksi olunca ne oluyordu? Çarpmadan hatırlayın. Eğer işaretler aynıysa pozitifti. Artı artı pozitifti. Eğer işaretler farklıysa eksi artı veya artı eksi ise negatif oluyordu.
Burada da aynı mantığı kullanacağız. Bak artı eksi kafa kafaya geldi. Demek ki farklı oldukları için negatif. Artık yukarıdaki bak eksi beş ve eksi altı oldu. Aynı takımdalar bir araya gelir on bir olurlar. Eksi on bir. Aynı şekilde açıyorum parantez. Bunda zaten başka bir şey yok. Açıyorum eksi artı. Eksi altı oldu. Eksi eksi aynı olduğu için artıya dönüştü. Hemen işlem yapıyorum. Artılar üç kişi, artılar iki kişi bir araya geldiler. beş kişi oldular. Eksimiz altı kişiydi. Kim kazanır? Eksi bir farkla kazanır. Olay bu kadar. Tamam. Hemen geçelim. Fazla uzatmadan çarpmaya gelelim. Çarpmanın kuralını verdim. Bak. Aynı ise pozitif, farklı ise negatif. Hem çarpmada hem de bölmede aynı kural geçerli. Çarparken bölerken bunu kullanıyoruz. Bakıyorum. Bu eksi beş, bu eksi iki. Aynı oldukları için pozitife dönerler. beş kere iki on. Evet. Eksi artı farklı oldukları için negatif beş kere iki on. Eksi on oldu. üç tane olursa ne yapacağız hocam? Hiç fark yok. Aynen sırayla yapıyorsun. Bak bu ikisini yapıyorsun önce. Artı eksi olduğu için eksi yedi kere iki on dört. Sonra da eksi on dörtte eksi beşi çarpıyorsun. Eksi eksi artıya döndü. beş kere on dört artı yetmiş oldu. Peki bölmede? Bölmede de kural aynı. Eksi eksi artıya döner. on ikiyi ikiye böldü. altı. Burada da karışık işlem var. Bölme ve çarpma var. Önce buradaki bölmeyi yapıyorum. Eksi artı farklı olduğu için negatif. otuz altıyı dörde böl dokuz. Çarpı burası eksi iki. Şimdi çarpma yapacağım. Eksi eksi aynı oldukları için artıya döndüler. dokuz kere iki on sekiz oldu. Olay bu kadar. Temel kurallar bu şekilde. Toplama çıkarmada kim fazla ona bakacaksın. Çarpma bölmede aynıysa pozitif, farklıysa negatif yapacaksın. Evet, şimdi buradaki örnekleri sen çözüyorsun. Birkaç saniye bekleyeceğim. Videonu durdur. Verdiğim soruları çözmeye çalış bakalım. Evet, hemen başlayalım cevaplamaya. Siz de kendinizi ölçmüş olursunuz. Bak şimdi ne var burada? Parantezli çıkarma toplama var. O zaman parantezden kurtulalım. Bu eksi on beş. Bu eksi eksi artıya döndü. Bu artı eksi farklı olduğu için negatif olarak kaldı. Tamam, artık savaşacaklar. Eksiler on beş kişi, eksiler on dört kişi bir araya geldiler. Eksi yirmi dokuz kişi oldular. Artılarımız altı kişiydi. Kim kazanır? Bakın eksiler çok fazla. yirmi üç kişi fazla. Yan tarafa geldim. Bir çarpma var, bir de toplama var. İşlem önceliğinde kural neydi? Önce varsa, hatta uçan balonumuz vardı, hatırlar mısınız? Şöyle bir uçan balonumuz vardı. Şurası sepeti, şurası da burası ipleri, burası sepeti. Bu üslü sayıları temsil ediyordu. Bu burası parantezi, burası çarpma bölmeyi, sepeti de artı eksilerle süslemiştik. Yukarıdan aşağı yapıyorduk. Üslü sayı parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma diye.
Hemen uçurtmamı siliyorum. Uçan balonumu. Soruma geri dönüyorum. Bak burada ne var? Çarpma, burada da toplama. O zaman önce çarpma. Çarpalım. Eksi eksi aynı takımda olduğu için pozitif. beş kere altı otuz. Artı artı üç. Bunları parantezini açacağız. Bu zaten artı otuz. Bu da artı artı aynı olduğu için artı üç. otuz. üç daha otuz üç yapıyor. iki. üçe geldik. Bak çarpma ve bölme var. Önce hangisi? Eğer çarpma veya bölme ya da sadece toplama ve çıkarma varsa en baştan başlıyorsun. Çarpma ile bölmede sıralama yok. O zaman önce buradaki çarpmayı yapacağım. Eksi ile artı farklı olduğu için eksi beş kere dört yirmi bölü eksi bir. Eksi ile eksi aynı olduğu için artıya döndü. yirmiyi bire böl yirmi oldu. Bu da tamam. Bir sonraki. Bakın burada parantez içinde bir sürü işlem var. Sonra da bölme. Neyi yapacağız? Önce parantez içine. Parantezin içine geliyorum. Ne var bak? Parantezsiz işlemler var. Eksiler beş kişi, eksiler on kişi. Kaç oldular? on beş kişi artı üç. Eksiler on beş kişi, artılar üç kişi. Kim kazanır? Eksiler on iki farklı. Tamam, burayı bulduk. Bölü artı üç diyebiliriz artık. Şimdi bölmede neydi? Aynıysa pozitif, farklıysa negatif. Aynı mı farklı mı? Farklı. Negatif. on iki üçe böl dört diyoruz. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Gelelim bu tablomuzu birlikte doldurmaya. Şurada ne var? Bak eksi beş ile beşi ne diyor? Topla diyor. Eksiler beş kişi, artılar beş kişi. Kim kazanır? Hiç kimse kazanamaz. Berabere kalırlar. Yani sıfır. Devam ediyorum. sıfır ile onu topla diyor. Toplarsak ne olur? on olur. Şurasını sonradan bulduk. Şurasını sonradan bulduk. Yukarı gelelim bak. Artı beşten neyi çıkarırsak artı on olur. Bak burası tersten olduğu için belki tam anlayamayabilirsiniz. Bunu da tersten şöyle düşünün. Bak burası öyle bir işlem olacak ki ne olsun? Sonuç artı beş olsun. Ama eksi olduğu için ne olacak demek ki? Eksi olacak ki eksi eksi artı beşe dönsün. O zaman buraya da eksi beş diyoruz. Tam sayılar kolay bir konuydu. Çok uzatmadan hızlıca tekrarımızı yaptık. Umarım eksiğiniz yoktur sevgili gençler. En azından eksiğiniz varsa da hatırlamış oldunuz. Evet, video serimiz devam edecek. Bir sonraki videomuzda rasyonel sayıları genel bir tekrar yapacağız. Tabii ki rasyonel sayı videomuz biraz daha uzun olacak. Çünkü detaylı bir konu sevgili gençler. Hiç eksik bırakmadan L G S matematiğe sene başından hazır olmaya çalışıyoruz. Serimizi kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Ayrıca fikirleriniz olur, görüşleriniz olursa aşağıda yorum kısmına yazabilir. Kanala destek olmak için beğeni atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.